Noktasında canlarını feda eden aziz şehitler, kahraman gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. 103. Yıl dönümünü büyük gurur ve onur ile kutlayacağımız 19 Mayıs 1919, Cumhuriyet tarihimizin önemli kilometre taşlarından biridir. 19 Mayıs, ulusumuzun makus talihini değiştiren, anti-emperyalist mücadeleyi ve tam bağımsızlığı hedefleyen bir işaret fişeğidir. İşgal altındaki ülkemizde Amerikan mandacılığı mı, İngiliz himayeciliği mi benimsenmelidir gibi tartışmalara Mustafa Kemal tek seçenek koymuştur. Ulusal egemenliğin esası olan tam bağımsızlık ve çağdaşlaşma. 19 Mayıs 1919'da başlayan Kurtuluş ve Aydınlanma yürüyüşü bütün umutsuzlukları yıkarak saltanat ve halifeliği sonlandırmış, bölünüp parçalanmak istenilen vatan toprağında laik cumhuriyeti kurmuştur. Kutluyor, Bandırma vapuruna binmiş bir milleti kayıkçının kürekçisi yapabileceğini zanneden aciz ve hayal aleminde yaşayan asalakların bu emellerine hiçbir şekilde ulaşamayacağını ilan ediyor. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. 19 Mayıs ruhu sonsuza kadar yaşayacak.